Evet arkadaşlar, başlıklı atkımız için ilk önce ipini görkezmek istiyorum. Altın ilmek pofuduk ip ile örüyorum. Su yeşil renk ile öreceğim. Siz isterseniz sevdik renkle ile örebilirsiniz. %100 polyester, 100 gram, 120 metre. Şimdi tığ numaramda 6, bakın 6 milli tığ kullanıyorum. İlk önce ipimden 28 adet zincir başlıyorum. Onun üzerine de bir zinciri atlayıp ikinci zincirden sık iğneler yapıp örüp başlıyorum. Sık iğneler örüyorum. Dümdüz sık iğne örüyorum. Bu şekilde bir parça elde ettim. Bunun ölçüsü de uzunluğu 60 santim, eni de 29 santim olmalı. Ölçüp de bakayım. Pardon, 26 santim bakın. Eni 26 santim. Uzunluğu da 60 santimlik bir parça ördük. Bu şekilde bakın. Yine şöyle çok kolay gerçekten yapılması. Şimdi bu parçamı da bu şekilde ip katlıyorum. Bu şekilde katlıyorum. Katladıktan sonra bakın tam ikiye katladım. Bu üst kısmı başlık kısmımız. Şimdi şu kısımdan bakın şu katladık kısımdan şu kısmı birleştirip dikeceğiz. Kendi ipinden yün iğnesine geçireceğim, dikeceğim bu şekilde. Bakın bu kenar kısmını yün iğnesi bilen değil de tığım ile kaydırma usulü ile dikeceğim. Bakın ipim zaten ipimi uzun kesmiştim. Kenar kısmında bu şekilde bakın kendi tarafından hem de karşı taraftaki ilmeklerden alıp bakın ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırıyorum. Bu şekilde dikiş yapacağım. Her bir bakın şu kenar boşluklarımızdan, şu sık iğnelerimizin ara boşluklarından bakın şu boşluktan bu boşluktan bu şekilde ilmek alıyorum, kaydırıyorum. Yine hemen yanındaki boşluktan karşı taraftakinden da ilmek alıp kaydırıp sonuna kadar dikeceğim.
Bu şekilde. Bakın diktik yerimde çok düzgün duruyor. Evet, sonuna kadar tığım bile kaydırma usulü bile bakın diktim. Çok güzel oldu gerçekten bakın. Şimdi burada ilmeğimden en sonunda tam zincir çekiyorum. İpimi keseceğim. Bunu da iç kısmından saklayacağım. İnce tığ olan iç aralarından şöyle geçireceğim. Bakın. Çeviriyorum. Bu şekilde arka tarafımızda dikiş oldu. Bu şekilde şimdi bu kısmı, üst kısmı bitti. Başlık kısmı bitti. Şimdi atkı kısmına geçeceğim. Atkı kısmına bu şekilde bakın dik dik yerimi açıyorum bu şekilde. İlk önce ipim bile zincir çekiyorum. Şuradan bakın, şuradan uzun zincir çekip geleceğim. Kaç tane zincir çektiğimi de sonunda söyleyeceğim. Bakın ilk önce zincir çekiyorum. Sabitliyorum. Biraz ipten bırakıp. Şekilde 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, atkımız için 60 tane zincir çektim. Bu uzunlukta gayet iyi. Eğer siz daha uzun istemek isteseniz daha uzun zincir çekebilirsiniz. Şimdi bakın burada ilk sık iğne sabitliyorum. Bakın tığım geçirdim, ilmek alıyorum, kaydırıyorum. Bir tane de zincir çekeceğim. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Şu başlık kısmına bakın sabitledim. 50 tane, 60 tane, 60 adet zincir çekip bu şekilde. Şimdi bu kenar kısmına geliyorum. Bakın burada dikişimiz var. Tam yense kısmımız burası. Şimdi buradan evet, şimdi Ense kısmından bu tarafına geçiyorum. Buradan da ilk sık iğnenin üstünden bakın ipimde ilmek yaptım. Bu ilmeği çekip alıyorum. Buradan da bir bu şekilde 60 adet zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu atkımın içinde aynı bu şekilde 60 adet zincir çekeceğim. Evet, 60 tane zincir çektim. Bir tane daha zincir çekiyorum. Çünkü bu zinciri dönüş yerimize bırakacağım. 60. Zincirin üstünden ilmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Her bir çektik zincirlerimizin üstünden ilmek alıp bakın sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Bu şekilde dönmüyorum. Burada 60 tane zincir çekip 60 tane zincir çekip bırakıyorum. Çünkü bu taraftan başlamam gerekiyor. İpimi kesiyorum. İpimi, bakın buradan geldi. Şimdi bu zincirden başladık, zincirimizden başlıyorum. Çünkü bu taraftan örmemiz lazım. İpim bile ilmek yapıyorum. Tığım bile. Buradan zincirimizi şu şekilde düzenliyorum. Bakın bu şekilde düzenliyorum. İlk zincirin tepesinden, içerisinden ilmek alıyorum. Şu yaptık ilmeğimi. Tane. İlk sık iğnemizi yaptık. Her bir zincirin içerisinden ilmek alıp sık iğne örüyorum. Bu tarafta da 60 tane. O tarafımızda da atkı için 60 adet sık iğnemiz olacak. Bu şekilde devam ediyorum. Her bir zincirin içerisinden ilmek alıp sık iğnelerimizi devam ediyorum. Bu şekilde zincirlerimi bitene kadar öreceğim. Evet, zincirlerimizin sonuna kadar geldim. Şimdi bakın burada en son zincirimizi de ördüm. Şimdi burada sık iğnelerimizin tepesinden de ilmek alıp sık iğneleri devam ediyorum. Şurada ipi de bakın içerisinden alıp gidiyorum. Her bir sık iğnemizin üstünden sık iğneleri devam ediyorum. Bakın bu şekilde.
Şimdi bu yense kısmına geçtik. Bu şekilde devam edeceğim. Buradan geleceğim. Bu zincire kadar örüp geleceğim. Evet, en sonuna kadar ördüm. Şimdi burada 60 adet zincirimiz var. Çektik. Onun ilk zincirine batarak bakın hemen ilk zincirine batıyorum. İçerisinden şu ipleri de bakın, şu ipleri de iç kısımdan alıp gidiyorum. İlmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Hemen ikinci zincirin içerisinden tığım bile ilmek alıyorum. Sık iğne örüyorum. Üçüncü zincirin içerisinden de bu ipi alıyorum. Hep sürekli küçük ipleri içerisinden alıp gidiyorum. İlmek aldım. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde her bir zincirimizin içerisinden ilmek alıp sık iğnelerimizi devam ediyorum. Sonuna kadar öreceğim. Bakın şu ip iç kısımdan ipi sakladım bu şekilde. Şunu da küçük tığ ile içerisine tıkarım. Şimdi bu zinciri bitene kadar öreceğim. Evet, son zincirinin sık iğnesini ördüm. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Örgümüzü çeviriyorum. Bu şekilde arka kısmından geçiyorum. Şimdi ilk aşamasını geçtik. Şimdi kolay. Hep sadece sık iğnelerle devam edeceğiz. Bakın bu ipi de iç kısımdan alıp gidiyorum. İlk zincir çektikten sonra burada ilk sık iğnenin üstünden ilmek alıp sık iğne örüyorum. İkinci sık iğnenin üstünden ilmek alıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde çok kolay. Evet, bu şekilde bakın atkı kısmı şimdi kolay. Zaten sadece sık iğneleri üstünden sık iğneler örüp birkaç sıra öreceğim, büyüteceğim. Şu atkı kısmı da şöyle gidip gelip döneceğim. Büyüteceğim. Ondan sonra ne kadar ördüğümü, kaç sıra ördüğümü söyleyeceğim. Sonra sadece kenar kısımlarından sık iğne bile geçeceğim.
Evet arkadaşlar, başlıklı, kapşonlu da diyebiliriz. Şalımız bitti. Gerçekten çok kolay hem de çok rahat örebilirsiniz. Hem de şu şal bölümünde askı atkısında 13 sıra ördüm. 13 sıra bu gayet yeterli. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Sıcak hem de kışın ayı. Çocuklarımız üşemesin. Bakın şu köşeler aynı bu şekilde kullanabilirler. Bakın hem atkısı da. Toplamda iki buçuk, iki yumak, üçüncü yumaktan bakın şu kadar kaldı. Az bir şey üçüncü yumaktan kullandım. Bakın şu üçüncü yumaktan şu kadar kaldı. 2,5 yumak yetiyor. En sonunda da bakın en son sık iğneni bu şekilde kapşonun üstünden bir tane sık iğneni alıp ördüm. O şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.